Belki bu yalnız misafir.
Selamlar, ben Mikos. Ve oyuna Dacia giriyorum. Dedi şu an saat 11. Kısık sesle konuşuyorum. O yüzden de editli olacak bir video. Öyle. Arkadaşlar bugün yeni bir modla karşınızdayım. Bugün Dacia moduyla beraberim. Tabii ki de Nihat'ın üzerine kurulu bir şey. 3-5 dakikanızı alıyor kurmak. Linkini koyarım büyük ihtimal. Bulursam eğer linkini umarım. O zaman modifiyeleyelim hemen. Videoya geçmeden önce 800 abone için destek olursanız çok sevinirim. Öyle hadi videoya geçelim. Öyle tamponlar var. Görüyorsunuz. Bu arada bunlar tamamen modla ilgili bir şey. Benimle ilgili bir şey değil. Böyle tekerlekler birazcık uyumsuz bu arada. <laughs> Benim suçum değil. Body kitlere gideceğim ama direkt şu anda. Oo ne kadar güzel. Ay bok gibiymiş. <clears throat> Lan! Bu ne? Onu kesinlikle modla alakalı bir şey. Bunu yaptım. Güzel duruyor çünkü. Böyle arabaya spoiler olmayacağını tüm Türkiye halkı biliyor. O yüzden koymaya gerek yok. Şöyle 3 slot koydum. Farlar bozuk. Yok. Farlar için bir şey yapılmamış. Yan aynalar. Aynalara dokunmayalım. Egzoz borusu. Şöyle tamponu yarsın çıksın aradan. Jant olarak da BBS ekleyelim. Bu arada görüyorsunuz. Geri döndüm. Air Force 1'i tamamen silip yeniden kurdum. Uğraştırdı. Şöyle yaptım. <laughs> Çok komik. Karbon kap, 3 slot. Aynen. Böyle. Şimdi motor şey yapalım. Şey değil mi?
Belki bu yalnız misafir.
Neyse. Videodayım. Videodayım. Sarı olsun. Kırmızı. Lan! Nasıl? Duymadım. Bilmiyorum.
Sarı yaptım. Bu arabayı bu kadar. Eklenecek başka hiçbir şey yok çünkü. Böyle bir araba. Anlıyor musunuz? Renk atarsın, jant boyarsın. Böyle bir şey. Şimdi bunu kaydediyorum. Bir iki tane de yarış yapıyorum. İlk önce bir serbest bakalım. Mod içi Miata'yı kullanmışlar. Genelde hep Miata'yı kullanıyorlar böyle modlarda. Böyle duruyor. Belki o yalnız bir sahil.
Belki uyanırız misafir.
Allah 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 Allah. Sıçarız ha. Nasıl? This is the end. Ay çok iyi. Neyse bu kadar şov yeter. Şimdi bir iki yarış atalım. Bitsin sonra. Drag atacağım. İlk öncelikle. Bunu seçiyorum. Düz. Böyle. Şimdi sadece sesi dinleyin çünkü ses çok fazla ayarlayamadım. Şu an sola bak sola. Lan ne oluyor? What? Ya hayır. Cük kafa. Geçtim ki seni. Bir sürü ala kaptım. Çok iyi ya bu mod. Ben bayıldım abi. Sizi bilmem ama ben bayıldım. Sesi araba özellikle çok uyumlu olmuş. Ben aşırı beğendim bunu. Bir de bir tek yol atalım şöyle. Bir tane drift atalım. Şöyle.
Miata ile şeyle, Dacia ile atılır abi. Hayır. Ses bozuluyor eyvah. Oyun da bozuluyor tabii. Allah Allah, ne oluyor? Of, felaket güzel döndük ya. Nasıl? Hayır hayır hayır, olmaz. Çok iyi bir yarıştı. Gerçekten bayıldım. Tekerleğin böyle olmasının sebebi büyük ihtimal Miata'nın şasisiyle bunun şasisi bir değil. O yüzden böyle aptal saçma bir şekilde gözüküyor. Çok eğlendim ben video çekerken. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Daha fazla böyle mod videosu atacağım. Daha fazlası için kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.